Herkese merhaba. Arkadaşlar şu an Erciyes kayak pistine gelmiş bulunmaktayız. Hemen arkamda gördüğünüz yer Develi pisti.
Hayır Tekir.
Pardon ya. <laughs> Herkese merhaba. Dayı ne haber? Empire State'in karşısında arkadaşlar.
Merhabalar.
Sıklam oldu. Arkadaşlar herkese Kaptan Donut'ın bu haftaki bölümünden merhaba. Bu videoda bir değişiklik yapmak istedik ve Türkiye'den karelere yer verdik. Dünya turlarımız sırasında ara sıra Türkiye'den kareler serisine devam etmeyi düşünüyoruz. Merak etmeyin, bir sonraki bölümümüz Viyana'dan olacak. O zaman şimdi hep beraber Kayseri Erciyes'e doğru yola çıkalım. Kayak, gurmelik ve eğlencenin tadını çıkaralım.
Please keep alert. Thank you for your attention. We wish you a pleasant day.
Уважаемые гости, механические подъемники не останавливаются при посадке и высадке. Пожалуйста.
Aldın mı CC? Kaç aldın? Kaç numara alıyordum ben? 43 herhalde.
Bir numara büyük alacaksın işte.
43 alacağım. Şunları giymeyi hiç sevmiyorum Ceyhun ya.
Vallahi ya, o sırf bu yüzden bu arada başlamak istiyorum ya.
Orta ayakkabıları bayağı rahat.
Ezgi ne yaptın?
Aldım.
Aldın mı?
Az önce yanlış bir kayıt yaptığımız için ikinci kayıtı yapıyoruz. Beklemek istemiyorlar, kaymak istiyorlar. Hemen gördüğünüz yeni arkadaşlarımız bu videoda bize dahil oldu. Ezgi ve CC.
Selam.
Sizlere elimizden geldiğince kayak pistlerini tanıtmaya çalışacağız ve vlog tadında burada yaptığımız aktiviteleri göstereceğiz. O zaman şimdi kayak pistine geçiyoruz. Orada görüşürüz. İlk çıkışımızı yapıyoruz piste.
Heyecanlıyız.
Herkes gergin.
Gerginiz. Evlilikler tehlikede şu anda.
Bir miktar gerginlik söz konusu ekip içerisinde. Gördüğünüz gibi Başak sessiz, sakin, uzaklara doğru bakıyor. <laughs> Böyle gözlerini kapatıp hayaller kuruyor bir seferde aşağı indiği şeklinde. Bakalım gerçek olacak mı? Ezgi'nin yandan böyle acılı kahkahaları geliyor ama <laughs> işte <laughs> aynen içten içe neler geçiriyor bilmiyoruz.
Aslında intikama.
Tabii de hepimiz havalıyız, gördüğünüz gibi trek şeylerimiz var. Kasklarımızda <laughs> kaplar var.
Çok iyi biliyormuşuz gibi kaymayı proymuşuz.
Aynen. Herkes bizi öne alıyor. O prolar geldi, siz geçin geçin diye de neler yaşayacaklarını <laughs> bilmiyorlar.
Şimdi daha düşünsün.
Aynen. <laughs> Bu onların sorunu abi. Şimdi
Anlaşılmadım, o yüzden anlaşılmadı.
2006 yılında zehirlenmiş. O yüzden o günden beri yemediğini iddia ediyor ama her pazarları sucuk yiyor.
O yüzden beri, o günden beri sucuk yemiyorum.
<laughs> ya, yalan dolan Ezgi.
Gerçekten yemiyorum ya.
Ne yemiyor adam?
Vallahi yemiyorum.
Geçen sucuk olsun diye septiği
Yalan, Afyon'dan sucuk aldı zorla ve hiç yedirtmedim evde. Kokusundan bile midem bulanıyor. Ama burada yiyeceğim çünkü canım çekti.
<laughs> Ezgi'nin sucukla tekrardan barıştığı anları da sizlere göstereceğiz. <laughs> Tamam.
Şu Ottoman nereymiş ya? Millet sürekli onu soruyor ya.
Otoban bunun daha da üstü. Ya sanki kayıyorlar ya.
O siyah pist ya.
Milletin ama sürekli ağzında o laf.
Evet. Evet, otoban açık.
Ottoman açık mı acaba falan.
Ve JJ arkasında Ezgi pistin tozunu attırırken JJ geri geri kayıyor. Aman Allah'ım, dönemiyorum. Huhu. Aslan JJ. <laughs> Yok canım. Ezgi neler yapıyorsun? Geri geri kay Ezgi. Kim geliyor? Sayın seyirciler. O geliyor. Ve Başak pistlerin tozunu attırıyor. Ezgi sizlerle. Ezgi pisti tamamlıyor. Ben bu işi çözdüm diyor adeta basonsuz. Koçu JJ kontrol ediyor Ezgi'yi. Ve Başak zirveyi tamamlıyordu.
A few moments later.
Ezgi hadi. <laughs> Arkadaşlar şu an Kayseri'de belediyenin yerindeyiz. Ve buranın Kayseri mantısı ünlü olduğu için Kayseri mantısı yiyoruz.
Ve bayağı başarılı.
Bayağı başarılı.
Çok iyi.
Kaç para bu?
85 TL.
Ben yedim.
Önceden yemiş dayanamamış.
Ben kocamı beklemedim.
<laughs>
Çünkü kocam memur gibi sabah akşam kaydığı için kendi kendime yemeğimi yemiştim. Ama mantı çok başarılı.
Magna'dayız. Magna bu Kayseri'nin ünlü yeme içme mekanlarından biri. Tabii Erciyes Dağı'nın.
Otel otel.
Otel yani, pardon. Artist ya. Arkadaşlar burası Kayseri Erciyes'in ünlü otellerinden biri Magna. <laughs> Şu an Magna'dayız. Burada iki tane mekan var. Birisi Das'mış, birisi Magna'ymış. Şu an Magna'dayız. Magna'nın fiyatları bir tık Das'a göre daha uygun gibi geliyor. Birazdan gece kayağa başlayacağız. Ona gideceğiz. Ezgi şu an düzeltmeleriyle videoya damga vurdu ama bir tık heyecanlı olabilir. Ona da gittikçe yaklaşalım.
Heyecanlıyım çünkü burada çocuk reyonundan aldığım kıyafetimle bir çocukla pişti oldum.
<laughs>
Heyecanlı ve mutsuz.
Ezgi'nin bir çocukla pişti olması beni çok mutlu etti şu an. Bunu tüm Türkiye'nin duymasını istiyorum. Ucuz diye çocuk reyonundan almış, tamam mı? Normalde bu kadar pahalı değil.
Ucuz diye değil, güzel diye. Güzel diye göstereyim hemen. Böyle penguen kollu bir bluz.
Çocuk gitti ya. Çocuk gitmeseydi o an çok komik.
Çocuk gitmeseydi evet onu da çekerdik.
<laughs>
Ucuz diye değil, güzel diye. Sen diyor musun sana? <laughs>
Ezgi, sucuk ekmek siparişini vermişsin duyduğuma göre. Ne kadar verdin?
Verdim. Tam verdim.
Neden?
Çünkü adam bizim için şeyi açtı, ocağı. Aslında kapatmışlar. O yüzden çeyrek istemek ayıp olur diye düşündüğüm için tam yemek mecburiyetinde <laughs> kaldım.
<laughs> Aynen. Yalan dolan.
Bu arada akşam 5'te burada hayat bitiyormuş. Bunu da fark etmiş oldum.
Evet ya. Şurayı şöyle bir göster.
Yani kayak merkezinde evet ama Magna'da Das'ta herhalde devam ediyor bayağı gece yarılarına kadar.
Evet, oralar devam ediyor ama buralarda kimse kalmadı.
Erciyes Kayak Merkezi'nde geceleri de gece kayağı yapılabiliyor. Tabii şanslıysanız her zaman bu böyle olmuyor. Biz de şanslı bir güne denk geldik ve gece kayağı etkinliği başlamış oldu. Gece kayağında nasıl oluyor? Hava karardıktan sonra kayak pistindeki, merkez pistteki ışıklar açılmaya başlıyor ve bu şekilde insanlar kayaklarına devam ettirebiliyor. Ekstra bir ski pass almanıza gerek yok. Gün boyunca aldığınız ski pass geçerli oluyor. Eğer günlük kiralamışsanız da kayağınızı bu kayağı da gece pistinde kullanabiliyorsunuz. Bir de şunu söyleyeceğim. Bu saatte burada diğer mekanlar kapanmış oluyor. Pek fazla yemek yiyebileceğiniz yer bulamayabilirsiniz. O yüzden bu saate kalmadan o işleri halletmek lazım. 5-6 civarı çevredeki restoranlar ve mekanlar kapanmış oluyor.
Şimdi de Mix AVM Kayseri'ye kayakçı istilası. Meşhur Kayseri yağlaması, tepsi mantısı ve sarmayı fütursuzca yediğimiz bu anlarda tabii ki de bir gurmelik taslayamadık ve hepsi mükemmeldi.
Yine dağda mahsur kalmışımdır. Kızları bekliyorumdur.
Evet, biz kendimiz kayarız, sen bizi bekleme epizodundan sonra daha da beklediğim 45 dakikanın ardından kapanışımızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, Kayseri vlogumuz bu şekildeydi. Yine Türkiye'den de içeriklerin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi unutmayınız. Önümüzdeki hafta Viyana'da görüşmek üzere, hoşça kalın.